Merhaba arkadaşlar. Ee, Warzone üçte e, kaplama açma, onu göstereceğim. Ee, Tactical Stance. Arkadaşlar bu Tactical Stance dediği, öncelikle e, ayarlara girin arkadaşlar. Ama muhtemelen herkesinki aynıdır. Gameplay'e gelin arkadaşlar. Buradan Tactical'i bulun arkadaşlar. Şurası A D S olacak arkadaşlar. Şu olacak. Doğu buton. Ondan sonra arkadaşlar oyuna başladığınız zaman sağ tuş ve V'ye basacaksınız. Sağ tuş V'ye bastığınız zaman silahınız yana yatacak. Yani şu şekil bir başlatayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mouse'un sağ tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar V'ye bastığınız zaman şu şekil yirmi beş tane kill aldığınız zaman bu silahın üstündeki kaplama açılacak. Şu şekil.
Taking rounds.
Ve tekrar uzun bastığınız zaman biraz uzaktan e, kill almanız zor ama yine de alabiliyorsunuz. Allah'ım.
Under fire!
Bu şekil.
I've survived worse.
Lan bu daha ölmedi mi?
Stun grenade! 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 Move!
Bu şekil arkadaşlar.